Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 5 Ocak 2025 Pazar görüldüğü üzere saatler 20 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Yiğit Akü Malzemeleri hissesi Yiğit olacak. Yiğit borsada geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumdaydı? Alanı satana AKD'si nasıldı? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle kısaca BIST 100 hakkında birkaç kelam edip ardından hemen Yiğit Akü'ye dönelim. BIST 100 endeksi 3 Ocak 2025 Cuma günü ile sona eren haftayı 10.075 puandan kapattı. Günlük bazdaki artışı %1,14 oldu endeksin. Son 5 işlem gününde de bu günlük artışı ile pozitife döndü. %1,13'lük artış görüyoruz son 5 işlem gününde BIST 100'de ve 10.000 puan üzerinde hafta kapanışı yapmayı başardı. Yiğit Akü'ye döndüğümüzde yine olumlu bir hafta geçirdiğini söyleyebiliriz. Tıpkı BIST 100 gibi. BIST 100'den de pozitif ayrıştığı bir hafta oldu Yiğit Akü paylarının. Cuma gününü %5,71'lik artışla kapattı Yiğit tahtası. Son 5 işlem gününde de bu artışla birlikte %9'u aştı Yiğit Akü hissesinin yükselişi. Cuma günü 3 Ocak Cuma günü hissede gün içi görülen en düşük rakam 34 lira 60 kuruş olarak kayda geçti. Şurada da görüldüğü üzere. Hissenin Cuma günü gördüğü en yüksek rakam 37 lira 44 kuruş olarak görmekteyiz. Yan ekranımdan aracı kurumumdan hacmine bakıyorum. 19 milyon 769 bin lot hacim yapmış Cuma günü. Bunun da TL karşılığı 715 milyon 770 bin lira olarak gerçekleşmiş. Bilindiği üzere halka açık konumda 75 milyon lotu var fiili dolaşımda. Bu 75 milyon lotun yaklaşık 20 milyon lotu hacme konu olmuş biraz önce de belirttiğim üzere. İstatistiki verileri bu şekildeymiş Yiğit Akü'nün. Alanla satanla AKD'sine geçmeden önce geçtiğimiz hafta gelen kapına değinelim. Şimdi ara ara çektiğimiz hisselerden biri Yiğit Akü bilindiği üzere son olarak 27 Aralık'ta çekmişiz. Yiğit Bank of America üzerinden gelen alım ile haftayı kapattı demişiz 27 Aralık'ta. Oradan bu yana da yine tırmanışını sürdürmüş. Zira hisse 27 Aralık'ta 34 TL seviyesindeymiş. Şu anda 37 lira civarına gelmiş durumda.
27 Aralık'tan sonra gelen bir KAP bildirimi vardı. Maddi duran varlık alımı görüldüğü üzere 30 Aralık'ta gelen KAP. Birlikte bakalım hızlıca. Şirketimizin 24 Mayıs 2024 tarihinde KAP sayfasında yayınlanan fon kullanım yeri raporunun elde edilecek fonun kullanım yeri başlıklı maddesinin B bendinde lityum batarya fabrikası yatırımı başlığı altında yer alan şirket ilgili mevzuat çerçevesinde gerekli izin ve onayların alınması sonrasında net halka arz gelirinin %40'ına tekabül eden kısmı söz konusu izinlerin temini, üretim tesislerinin inşa edilmesi, üretim hatlarının anot ve katot üretim hatları, montaj hatları, hücre formasyon hatları, test ve değerlendirme merkezi işletmeye alınması ile başta enerji depolama sistemleri olmak üzere elektrikli araçlar ile endüstriyel araç ve ekipmanların enerji ihtiyaçlarının karşılanması için üretilecek ürünler için değerlendirmeyi planlamaktadır. Orta ve uzun vadeli yatırım planları kapsamında yarım gigawatt saat sanırım bu kapasiteli tesisin devreye alınmasına müteakip tesislerin kapasitesinin 2 gigawatt saat yine galiba yanlış okuyor olabilirim. Yanlışsa kusura bakmayın, teknik bilgi gerektirdiği için. Seviyesine çıkarılması öngörülmektedir. Açıklama çerçevesinde gerekli üretimin yapılması ve enerji depolama sisteminin kurularak faaliyete geçmesi amacıyla toplam 11.726 metrekare alana sahip Ankara, Kahramankazan, Saray Mahallesi 3329 ada 5 parsel üzerindeki iki katlı prefabrik sanayi yapısı ve arsası 222 milyon lira artı KDV bedelle satın alınmıştır. Söz konusu gayrimenkulün alım işlemlerine ilişkin tapu ve benzeri işlemler bugün itibariyle tamamlanmıştır. Satın alma bedelinin 21 milyon 136 bin 580 lira tutarı Derlas Elektrik Elektronik Otomotiv İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited şirketinden olan alacağımızdan mahsup edilecek olup geri kalan tutar ise sözleşmede belirtilen esaslar çerçevesinde Mart 2025 sonuna kadar ödenecektir denilmiş. Söz konusu alınan fabrika ile ilgili işlemler tamamlandıktan sonra halen üretim yapılan Ankara Sanayi Odası 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan üretim tesisi bu adrese taşınacaktır. Şirketimizin 16.8.2024 ve 28.11.2024 tarihlerinde yapmış olduğu KAP açıklamalarında yer alan Canfeng Li Enerji ile yapılan anlaşmalara ilişkin işlemler ayrıca devam etmektedir denilmiş. Hayırlı olsun hem şirkete hem karşı tarafa, satıcıya da hayırlı olsun, hem de Yiğit Akü'nün yatırımcılarına elbette. Bu gelen KAP bildirimi de şirketi ve hisseleri Borsa İstanbul'da olumlu etkiledi. Böylece Aralık ayının son haftası ile başlayan ve Ocak ayının ilk haftası ile sona eren hafta ilginç bir hafta oldu. 2024'te başladı hafta, 2025'te bitti.
Bu haftayı son 5 işlem gününü yani %9'un üzerinde artışla kapattı Yiğit Akü. Bu kapada değindikten sonra geçelim 30 Aralık Pazartesi ila 3 Ocak Cuma tarihleri arasında Yiğit tahtasında neler olduğuna. İş yatırım aracı kurum dağılımında alım tarafında ilk sırada yer alıyor 847 bin lotluk alım ile. Onu Bank of America takip ediyor 445 bin lotluk alımla. Halk Yatırım'dan 196 bin lot, Phillip Capital'den 119 bin lot, Marbaş'tan 98.550 lot, diğer aracı kurumlardan da 277 bin lot alındığını görmekteyiz. Satış tarafında TEB Yatırım ilk sırada 294 bin lotla, Garanti'den 239 bin lot, Midas'tan 209 bin lot, Gedik Yatırım'dan 165 bin lot, Yapı Kredi'den 160 bin lot satılmış. Diğer aracı kurumlardan 915 bin lot satılması önemli. Burada açık ara ilk sırada diğer aracı kurumlar. Yani pek çok farklı aracı kurumdan mal çıkılırken bunun önemli bir kısmının İş Yatırım BOFA öncülüğünde kurumsal yatırımcıya geçtiğini görmekteyiz. Bu da olumlu bir aracı kurum dağılımına işaret eder. Hissede zaten bu olumlu AKD ile geçtiğimiz haftayı haftalık bazda %9'luk artışla kapattı. Kapanış tahtasına baktığımızda 36.96'da 101 lot alım emri, 37 lirada 101 bin lot satış emri olduğunu görmekteyiz. Yani tabiri caizse 37 liraya baraj kurulmuş ve hissenin bu seviyenin üzerine haftalık bazda geçtiğimiz hafta için çıkması istenmemiş görüldüğü üzere. Buna da değindikten sonra son olarak takas değişimine bakalım. 30 Aralık Pazartesi ila 3 Ocak Cuma günleri arasında son 5 işlem gününde Bank of America'nın Yiğit tahtasında 286 bin lot takas artırdığını görmekteyiz. İş yatırım üzerinden 265 bin lot, halk yatırımdan 162 bin lot takas artımı gerçekleşmiş. Burada fark 157 bin lot olarak dikkat çekiyor. Yapı Kredi'nin 145 bin lot takas artırdığını görmekteyiz. Diğer aracı kurumlara da 278 bin lot gitmiş. Takas azaltanlarda TEB Yatırım ilk sırada 390 bin lot ile Midas 159-160 bin lot takas azaltmış. Tacirler 136 bin lot, Garanti 85 bin lot, A1 Kapital'de 55 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 294 bin lot takas azaltmış. Takas artıranlar ve azaltanlarda ekstrem dikkat çeken bir kurum yok. 3 aşağı 5 yukarı dengeli bir görüntü mevcut. Bilindiği üzere Çinli şirketle ilgili önemli bir yatırım kapı vardı hissenin ve halka arzının ardından 26 liralara kadar geri çekildikten sonra bu kapla birlikte 60 liranın üzerine kadar tırmanmıştı.
Akabinde ciddi bir düzeltme süreci yaşadı ve yeniden 30 liralara kadar dönmüştü. Peyderpey toparlanma gayretinde. 2025 yılı içerisinde TCMB'den faiz indirimleri geldikçe yeniden Yiğit'in peyderpey görmüş olduğu ATH seviyesine doğru toparlanması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Ancak elbette bunun ne seviyede olacağını, ne kadar süreceğini ancak tahtacısı bilir. Bu noktada şirketin atacağı bilançoların olumlu olması, iyi olması ve olumlu kaplarının devamının gelmesi de kritik önemde. Bunu da ifade edelim. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.